Ben Furkan Pro yirmi bir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stu güncellemesine gelen kostümlere bakacağız. Öncelikle arkadaşlar size Stu'yu göstermiştim ama Superstar Stu'yu göstermemiştim. otuz taş bu arada arkadaşlar. Alabilirsiniz otuz elmas. Hemen şuradan şöyle dostluk maçından ee, şuradan şöyle Kafatası Deresi'ne gideceğiz arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Efsane bir kostüm. Bu arada görünüşü tam göstermedim arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi çok harika. Vuruşları normal Stu ama görünüşü efsane güzel. O Squeak nereden çıktın lan? Oo hayır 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 hayır. Tamam, Squeak'i durdurduk arkadaşlar. Hemen arkadaşlar orada bir Penny var. Gel lan buraya. Hop hop. Tamamdır. Bana daha vuramadı bile. Arkadaşlar Stu'nun bu kostümü çok harika. Şu giderken şu görünüşüne bakın arkadaşlar. Efsane gidiyor ya. Sanki süper kahraman lan. Hemen hemen şunları da alalım. Spike. Ops. Tamamdır. Hemen alalım. Şunları alalım. Şunları da kıralım, ne olur ne olmaz. Belki karşımıza on yüklü bir deli çıkar ya. Hemen arkadaşlar şurada şöyle aksesuarı da koyalım ya. Birazcık hızlanalım. Aa sekiz bit. Bu arada arkadaşlar Belle'nin mesafesi kısaltıldı. Hemen Allah'ın şunu. Ve Superstar Stu çok harikaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar efsane bir kostüm. Hemen size görünüşü göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar görünüşü böyle. Şöyle arkasını falan da çevireyim. Güzel bir kaskı var. Sıradaki kostümümüz ise arkadaşlar F S G Mike arkadaşlar. Nerede ya Mike? Junlay. Arkadaşlar bu kostüm F S G Mike. Dynamike'ın en güzel kostümü F S G Mike. Bellboy Mike. Robo Mike bana göre arkadaşlar, bir de Aşçı Mike. Öbürleri o kadar, öbürleri de güzel de. Hemen şu F S G'nin size görünüşünü gösterelim. Bence Koç Mike'a göre çok çok daha iyi. Şu görünüşü böyle. Çok çok daha iyi bence. Hemen arkadaşlar size gösterelim. Ee, kostümleri gösterelim hemen. Arkadaşlar görünüşü çok harika. Ops lan lan bir dur bir dur. Lan bir bırak lan. Lan. Tamam tamam. Hadi hadi sen sen şuna yakalan. Bir buna yakalan. Al lan bunu. Abi şuna bakın be.
Gel lan buraya, ben sana göstereceğim lan. Lan yeter lan, yeter lan. Oğlum bu botlar ne kadar da güçlü. Bir de Dynamike almışız ya. Bunlar bizi pert edebilirler arkadaşlar. Hop hops hops hops. Hadi hadi hadi. <laughs> Tamamdır. Arkadaşlar az da ölüyordum lan. Hop. Şuradan şöyle kıralım arkadaşlar. Oh belli de bu. Hemen arkadaşlar şunları da alalım. Belle. Oo. Gel lan buraya. Bir dakika. Birini belli et. Arkadaşlar o neydi ya? Herhalde Mahmut falandır arkadaşlar. Ve birincisi arkadaşlar, ben orayı tam gösteremedim. İşte bu arkadaşlar, hemen sıradaki kostümümüze bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar sırada sizlerle birlikte e, Güç Ligi'ne özel arkadaşlar kaçakçı Penny teklifi arkadaşlar. Penny'nin en güzel kostümü arkadaşlar. Şuna bak, tavşan Penny varken bun, bunlar varken sen, sizce arkadaşlar kaçakçı mı iyi yoksa öbürleri mi? Bence kaçakçı Penny. Arkadaşlar önce size görünüşü göstereyim. Çok harika değil mi arkadaşlar? Topuna bakın. Şunların toplarına bakın. O kadar da iyi değiller. Hemen arkadaşlar kaçakçı Penny'yi alalım. Hemen arkadaşlar sonra da e, yeni bir bir kostümü var arkadaşlar. Size onu da göstereceğim. Ondan sonra ise arkadaşlar e, Furkan G S hesabına geçip bir video atacağım arkadaşlar. Brawl Pass aldım otuz abone özel ama bir kaç kişi aboneden çıkmış arkadaşlar. E, hemen arkadaşlar hemen şunları da kıralım. Arkadaşlar bu arada pin çok harika, yirmi beş bin yıldız puanını alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu çok zor almanız yani. Ee, hemen arkadaşlar şurada girelim. Şu çift kutular güzel kırılıyor. Hemen şöyle hemen hemen şöyle kıralım. Çift olanları kırmamız lazım ya. Çift olanlar hemen de kırılıyor. Hemen arkadaşlar şunu da kırsak şöyle. Şu Rosa bana gelse çok harika olurdu aslında ha. Yok lan, işimi tehlikeye atmak istemiyorum. Hadi. Hayır hayır hayır, gelme lan. İşimi tehlikeye atmak istemiyorum arkadaşlar. Rosa çünkü çok güçlü ve dayanıklı. Bakın topuna. Oha lan Colette. Colette. Hayır. Olamaz lan. Abi. Neyse arkadaşlar ikinci olduk bu defa ya. İlk defa ikinci oldum. Arkadaşlar kostüm çok harika arkadaşlar. Hemen sıradaki kostümüze geçelim.
Hemen arkadaşlar sıradaki kostümümüz ise yeni Bibi kostümü. Bence kahraman Bibi iyi. Zombi Bibi de iyi. Bekçi Bibi. kırk dokuz elmas arkadaşlar. kırk dokuz elmas yani. kırk dokuz elma dedim ya. Arkadaşlar sıradaki ise Bekçi Bibi. kırk dokuz taş. Ve arkadaşlar görünüşüne bakın, çok harika değil mi? Aslında birazcık korkunç. Katiller gibi duruyor. Hemen sizlerle birlikte seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen sizlerle birlikte gidelim. Arkadaşlar efsane bir kostüm arkadaşlar. Hemen arkadaşlar umarım bu videoyu seversiniz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şunları kıralım. O ben niye çift kırmıyorum ya? Hemen arkadaşlar ee, gel lan buraya. Gelme gelme ya da. Abi lan hain Rosa gel lan. Gelme lan, hatta gelme gelme. Gelme. Lan bir gel, bir git. Lan bir git. Güçlü vuruş mu vuramadım ya ona. Abi Leon geliyor, Leon. Lan oğlum sen kime vuruyorsun lan? Abi bu bana doğru geliyor. Oğlum lan siz ne ara ulti kullanmayı öğrendiniz lan? Keşke kalkanı alsaydım. Ama bir değişik durdu. Görünüşü falan çok harika. Ama bir katile benziyor. Benzettim arkadaşlar katillere ya. O Rosa. Oha lan. Rosa sen bununla çarpış. Gelin lan ikiniz de alın lan. Arkadaşlar bu arada ultisi de normal ulti arkadaşlar. Yani kırk dokuz taş arkadaşlar. Çok harikaydı bu video. Hemen arkadaşlar. Evet, Furkan Pro yirmi bir videonun daha sonra geldik arkadaşlar. Sonraki bölümde Brawl Pass açacağız. otuz abone özel arkadaşlar. Ama biz düştük arkadaşlar. Ee, hemen e, umarım videodan keyif almışsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.